Hayır iyiliktir. Yani bizim bize derecet kazandıran her hayır iyiliktir. Derecet kaybettiren her şerde kötülüktür. Allah Teala daimi iyilik yapmayı bize emretmektedir. Mürşitlerin ahlakından olan kötülüğe karşı hayırla mukabele etmeyi Allah Teala dört tane ayet-i kerimede açıklıyor. Kötülüğe karşı iyilikle mukabele etmek. Rad yirmi bir, seyyiatı hasenatla savan kimselerdir. Yani insanlar onlara kötülük yapıyorlar ama onlar o kötülüğe karşı hayırla mukabele ediyorlar. Müminun doksan altı, onlar seyyiatı kötülüğü en güzel olanla yok ediyorlar. Kasas elli dört, onlar seyyiatı kötülüğü hasenatla savuyorlar. Fussilet otuz dört, hasene ile seyyiye kötülük müsavi eşit değildir. Kötülüğü sen iyilikle karşıla. Öyleyse hayat kitabımız olan Kur'an-ı Kerim ki, Kur'an-ı Kerim bütün insanlar için bir mutluluk davetisidir, mutluluk reçetesidir ve mutluluk garantisidir.